Günaydın, hayırlı sabahlar cümleden. İyisinizdir inşallah. Vallahi ben çok çok iyi değilim bugün. İyi olmaya çalışıyorum hamdolsun. Kötü enerji almayayım. Kötü enerji almayayım. Sabah sabah, akşam zaten Yunus diyorum ya iki gündür hastaydı. Ama sabah kalkamadı işe. Esra'yı gönderdik, dükkanı açtı. Hadi Yusuf zaten hasta. Bayağı bir ağladı. Annesinin arkasından uyandı. Yanına girdim. Yok. Oda oda gezdik. Annesini aradık. Bir saat çocuk mızmızlandı bayağı bir. Tuvaletlere kadar baktık dolaştık. Hasta çünkü o da hasta. Normal hasta olmasa öyle o kadar şey yapmıyor. Mızmızlanmıyor bana. Alışkın zaten, aynı evdeyiz biliyorsunuz. Ben bir girdim ki Yunus'un odasına. Anne bir çorba varsa dedi. Dedim hemen yapayım tel şehriye çorbası hemen. Sare de istedi, o da istedi. İki dakikada kaynattım. Dedi arada bir kontrol et, ambulans çağırırsın. O derece ayaklarım tutmuyor. Aklım çıktı sabah sabah. Şimdi diyorum nasıl anlayacağım ben bunu, ambulans çağırmayı. Çorbayı içti de biraz daha toparladı. Limonlu bol, bir de sarımsak soydum iki üç tane. Sarımsağı da yedi. Sarımsak çünkü birebir biliyorsunuz gribe. O da bildiği için dedi sarımsak soy bana bir iki tane. Gerçi bir tanesini yemiş ama o da yeter. Antibiyotik olarak o da yeter ona. Şimdi tel şehriye çorbasından içti limonlu karabiberli. Evde de şu kadar dün işte ayırmıştım. Kuşbaşı. Onu düdüklüde güzel diyorum şey yapayım. Pişireyim. Ne yapayım? Hasta çorbası yapayım. Ay düdüklü terliye terliye canım çıktı sağını solunu. Dün sütü kaynata kaynata her yerine yapıştı. Yıkadım azıcık bir et ama olsun. Onu ben böyle düğün çorbası gibi un kavuracağım. Bol limon terbiye, bir tane yumurtayla hastalara çok iyi gelir çünkü bu çorbada. Az olsun, iki tabak çıksın yeter onlara. Birini Sare içer. Yine çıkar iki üç tabak da. Yani söz gelimi. Çocuğu bir diriltelim ya. Esra dükkanda şimdik.
Ay sabah sabah aklım çıktı aklım. Vallahi Allah kimseye vermesin. Çok zor. Çok zor. Allah'ım. Her ıhlamur kaynatıyorum. Birine ıhlamur verdim, ona verdim. Ben de çok iyi değilim. <clears throat> Ben de boğulur gibi öksürüyorum. Videoyu kapattım şimdi öksürürken. Bulantıyla. <clears throat> Hepten panik yaptım. Eyvah dedim. Hiç Yunus'un uzun süredir ben hasta olduğunu, işe gitmemezlik yaptığını görmedim. Ona güzel bir çorba. Şimdi ıhlamurumu da tazeleyeyim. <clears throat> Bunda olmaz. Bir büyük kap bulmam lazım. Sare'ye içirdim çorbasını verdim. Bir bardak ıhlamur limonlu. Yusuf anca açıldı. Koydum peynirini, zeytinini. Yavaş yavaş yiyor şimdi. Sandalyesinde yoksa buraya gelir. Çok ağladı ya. Ay salya sümük derler ya, ilaçları da burada. İki tane birine verdim, iki tane birine verdim. Saat onda. Yoğurdunu çıkarttım. Isınsın. Uykudan önce yoğurdunu yiyecek ya. Küçük bir tencere bulsam ıhlamuru ona koyarım. Ya bunda olur. Gerçi çaydanlıklarımız da var da şimdi tepeden çıkartmak istemiyorum. Şöyle şuna kaynatsam olur. Bu çorba tamam. Sare'ye gider artık. Çok yapmıyorum. Az az yapıyorum. Taze taze. Ay bir bardak çay alayım. Ben de kahvaltı hiç yapasım yok bugün. İlacımı aldım ama bir dilim bir şey yedim söyleyeyim. Kuru ekmek. Orada ağlıyor. Şöyle şekeri bir ben kullanıyorum zaten. Kimse de kullanmıyor. İçim kıyıldı. Dedim hapı atayım ama bir dilim yemek zorundayım. Şöyle vallahi bir dilim yaptım. Yine şu anda yapacağım. Ayakta kalmak zorundayım. Şunlar iyileşsin. İyileşsin. Yusuf'la, Yunus'la Yusuf hasta. Sarem iyi. İyi Sarem çok şükür. Evet, yarı yıl tatilinde de girdiler. Hayırlı uğurlu olsun çocuklarımıza. Canım istemiyor bir şey ya. Var ama. Ihlamur nerede? Ihlamur nerede? Nerede neredeyse. Yapıyor ya devamlı ıhlamuru. Yerini değiştirmiş. Tamam. Buldum. Güzel yıkıyorum ben ıhlamuru bir su. Aa bu şey. Sinamiki otu. Açlık otu. Ana. Bu değil ıhlamur.
Ay şu çayımı içeyim. Yaparım. Nereye koydu bilmiyorum ki. Aa, inanmıyorum. Ördek var. Bizim camın önünde ördek var. Şöyle göstereyim. Ana, nereden geldi bu ördek? Ay bereket, kısmet, nasip. Ben hep öyle değerlendiririm. Ördek herhalde. Ay martı mı yoksa? Ay dur açayım bakayım. Ma- Aa, martı. Ördek dedim ya martı ya kocaman. Martı aç mı kaldı acaba? Anam arkaya dolanmam lazım. Balkondan atmam lazım ekmek. Geldim, geldim dedesi. Geldim. Dur. Ay vallahi bilmiyorum da. Durdurdum mu durdurmadım mı? Şey e, tabakları fırlatmış atmış. Dalga geçiyor benimle. Şöyle bisküvinin içine yoğurt koyacağım. Yumuşasın biraz burada. Hepsinin çorbası ayrı oluyor biliyor musunuz? Bu burada kalsın. Bunu dolaba kaldırabilirim kapatıp ağzını. Vallahi üçünün çorbası da ayrı ayrı. Az az tencerelerde yaparım. Ne yapayım? Örtme annem şimdi bağırır oradan. Bağırır. Videoyu açtım.
Ama karnım ağrıyor.
Senin mi karnın ağrıyor? Biraz daha çorba içer misin? Isıtayım mı? Ne istiyorsun söyle. Ne istiyorsun söyle.
Suyla.
Portakal sıkayım mı? Tamam. Sen kardeşin yanına git biraz. Orada gözük. O çünkü biliyorsun huyunu. Gözükmezsen yokluk hissediyor çocuk. Yusuf'a vermiyoruz şimdi portakal. Antibiyotik içtiği için iyi değilmiş. Onu öğrendim. Bilmiyordum. Nereden bileyim? Bilmem gerekirdi belki ama. Ama iyi olsunlar da çocuklar, biz yemesek de olur. Bir kuru ekmek insanın midesini bastırır. Yusuf tamam yemiş yemiş. E, yemeyeceğini de fırlatıyor. Dağıtıyor. Artık alın beni diyor.
Kaynamaya başlıyor. Kısacağım altını, iyice erisin. Bu kuşbaşı az da olsa ses çıkmaya başladı. İlaç niyetine. Azıcık un kavuracağım içine. Yok, kavurmuyorum ona unu ya. Şeyin içine koyuyorum, sosun içine koyuyorum. Pardon. Kavurmadan. Terbiye yapıyorum yumurtayla. Bir tane limon. Düğün çorbası diyoruz ya, bilirsiniz. Valla yakın yerde yok. Paça maça olsa ona şimdi birebir gelir o paça hele. Düdüklüde kaynatacaksın iki paça. Sıyıracaksın kemiğinden böyle sarımsakla. Esra'ya söyleyeyim becerebilirse. Kadıköy'de de var çünkü ciğerciler. Böyle dört beş tane paça alsın gelirken. Yarın yer. Grip hastalığına, vücut kırgınlığına en güzel paça, kelle. Biz çocukken de öyleydi. Bir de şey yaparlardı bizimkiler. O zaman kanatların boğazları vardı. Şöyle uzun uzun alırlardı. Onu da kaynatırlardı. Limon sıkar, sarımsak yapar. Yani benim gördüğüm o. Kolum ağrıyor biliyor musunuz? Kuvvet bitmiş, kuvvet. O da hasta olmasın da. Üç tane kalmış zaten. Yeter ona da. Annesi gelirken alsın. Tarih seviyor portakal, mandalina. Bayılıyor.
Bekletmişim. Valla bugün bizim evin halleri böyle. Karma karışık. Yani evler karma karışık olsun, bizler karma karışık olmayalım. <clears throat> Ne yapacağım bilmiyorum usta. Limon. Mesela un koyarım. Çırparım. Normal tencereye döküp kaynatırım ama karabiberli canı vereyim yine çocuğa. Çocuk dedim Yusuf'a. Sayede hasta oluyorum, psikolojisi var şu anda. İçmeyeyim babaanne diyor, içeyim diyor. Etkileniyor, o da etkileniyor. Biraz bekleteyim de şunlara bakayım. Evet, düdüklüden indirdim. Çok bir şey çıkmadı ama olsun. Şöyle kaynamaya atayım onu. Ay biberon. Dur burada. Yusuf'u da biraz yedirdim.
Anne.
Efendim.
Karşım babanın kapısını açıyor.
Babanın kapısına engelle, oraya bir şey koy, minder koy, girmesin anne. Engelleyebilecek misin? Yusuf gel. Gel Yusuf. Bir yumurta kırdım. Yusuf. Gel oğlum. Al. Bir tane limon iyi oluyor içine. Böyle yarımı çıkarmıştım ama dedim o az gelir ona. Sizler iyisinizdir inşallah. Her yer hasta ya. Herkes hasta yani, her yer <laughs> hasta derken. Hani Sare, kardeşini getir, daha çok hasta olur babanın yanında. Odaya girmesin. Biz büyük yastıklar koyuyoruz. Çoksa gidiyor geliyor babasının odasına. Ben oradayken göndermiyorum. Nerede?
Girdi.
Ya girdi. Baban dalarmalar. Dur şimdi durdurayım ben bir. Durdurmuş muyum, durdurmamış mıyım fark etmedim vallahi. Videoyu durdurdum herhalde, gidip geldim, çocuğu çıkarttım. Şöyle biraz unumu fazla atayım.
Ah, unumuz da kalmamış. Esra bu hafta bayağı bir çalışma yaptı. Poğaça moğaça. Yani Allah izin verirse alırız. Bunu bir tarafa koysam fıkırdasa daha iyi. Kesilmesin çünkü. Fıkırdamazsa keserim sonra. Şunu da tutarım sıcak. Şöyle unlu, limonlu bir tane limon bayağı çıktı. Azıcık da su ekleyeceğim buna. İncelteceğim. Ne kadar çekirdek çıktı bir limondan. Üçünü bilmiyorum. Ben bunun terbiye yapıyorum böyle. Unu fazla attım. Az ettim çünkü. Bir hastalık çorbası amaçlı ya. Soğuk su ekleyeyim buna. İncelteyim azıcık. <clears throat> Kaynasın. Dökerim içine. Çıkarsın bunları da. Kaynamaya döndü. Ha, fıkırdadı vallahi hırs yaptı hemen.
Kıpırdamadan bırakmıyorum. Kesilir diye korkuyorum. Limonla yumurta var ya. Bakmayın dermanım da yok bugün. Tık tık yaptı bir yer ama nereye yaptı? Bugün şofbenci de gelecek bakmaya. Bilmiyorum saat de vermemiş, kaçta gelirse artık. Gelirse Sare ortada kaçar gider odaya vallahi. Açmaz kapıyı kimseye. Öyle de bir güzel huyumuz var. Hayatta açmaz kimseye kapıyı. Kaynadı. Güzel göstereyim bak. Koyulaşmaya da başladı. Muhallebi gibi koyu olsun istedim çünkü ben de. Şöyle gördüğünüz gibi. Çok da güzel oluyor. Limonu, yumurtası, unu. Az bir kuşbaşım vardı. Onu kaynattım düdükte erittim işte. Aslında buna kuzu eti olacak ki düğün çorbası. Evde olanla çocuğuma yedireyim de biraz ayağa kalksın. Hiç Yunus'u ben böyle görmemiştim. Bir kalp krizi geçirdiğinde yaşadık bunu. Hiç işe gitmediğini görmedim. Bak koyu, onu biraz fazla koydum, suyu koyu olsun. Kepçeyle karıştırabilirim. Zaten gördüğünüz gibi de kaynıyor, fokur diyor. Çünkü yumurtası da pişsin, unu da pişsin. Bak bayağı bir özleşti. Bir beş dakika daha kaynatacağım. Allah'tan bugün cumartesi de bilmiyorum mesela kaçta gelir, nasıl gelir. Olmadı ben inerim aşağıya o geldiği zaman, bilmiyorum. Siparişler de var. Ay, kısayım biraz, kısık kaynasın, taşıyacaktı. Düdüklüyü güzel elimle yine terliyorum. Sabunluyorum, koyuyorum yerine, makineye atmam zaten.
Küçük bir kaşıkla bakacağım. Tadı tuzu nasıl vereyim? İçsin çünkü bekletmeyeyim hiç. Ekşisi bayağı olmuş. Tamamdır, tuzu da iyi. O çok tuzlu sevmiyor zaten. Küçük kepçem nerede? Küçük kepçeyle doldururum. Bir kaseye tamamdır. Canlarım. Vallahi hiç hani derler ya modum yok çocuklardan dolayı. Allah şifasını versin herkesin hasta olanların. Bizim de içinde cümlemizin Allah'ım. Ya zor gerçekten. Ben kendimden vazgeçtim zaten. Ben taş gibiyim diyorum. Hani bir laf var ya, atlar ayakta ölürmüş. Yorulduğunu anlamazmış. Benimki de biraz öyle herhalde. Olsun. Çocuklarımız biz dünyaya Allah verdi tabii ki izin getirdiysek hepsi bize emanet. Gücümüz yettiği kadar koşturacağız. Öyle değil mi? Hepimiz için aynı geçerli. Hani hayırlı evlat, hayırsız evlat diye bir şey yok. Evlat evlattır ya. Getirmeseydin dünyaya. Bitti. Hani derler ya, e, bahtını yapamadım, tahtını yaptım da. Herkesin işte bir kaderi var, yaşaması gereken. Hamdolsun bizde de sıkıntı yok zaten. Belki bazı arkadaşlarımız hani şey der, e, kendine bak der de. Haklı olarak. Ama öyle olmuyor işte. Herkes çünkü aynı. Anneler, anne dedin mi değişmiyor. Dibi tutacak. Hemen kapatıyorum. Hemen kapatıyorum. Ben bu kabakları da otuz saat arayıp da buluyorum. Bugün ama çabuk buldum bak. Bugün vallahi çabuk buldum. Kepçeleri elimde yıkayacağım. Daha kepçeleri öyle yanlışlıkla falan attım yok. Ihlamura bakamadım daha. Ihlamuru yesinler çorbaları. Bakarım bir torbada herhalde, kavanozda değil o. Büyük ihtimalle. Allah'a emanet olun. Ne olur kusura bakmayın. Haklarınızı helal edin. Yani ben de bir şeyler çekeyim istedim ama ne bileyim ben. Bir şey de yapmıyorum ki, çocuklara bakıyorum. İçeride şey oynuyoruz. Yusuf'la araba yarışı yapıyoruz. Yemeğini yedirdim. Şimdi yoğurdunu götürdüm yedirdim. Uyku saati geliyor yavaş yavaş. Onu uyuturum, ortalığı toparlarım. Bilmiyorum bir daha çekebilir miyim, çekemez miyim bir videoda. Ama Allah razı olsun cümlenizden gerçekten. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.